Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün çok güzel bir videoyla beraberiz. Rengarenk videoyla beraberiz daha doğrusu. Yanımda Bebek Sonic, <laughs> Bebek Sonic ve sniffer var. Sniffer, Bebek Sonic niye Sniffer'ın üstüne bindin?
Enes için de o çok taktı. Beni çok sevinçini yapıyor. Bak hoppi hoppi oynuyoruz biz seninle.
<laughs> Sniffer da iyice, iyice alıştı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dünden önceki videoda arkadaşlar, ya da dünkü video muydu Bebek Sonic?
Hayır ne diyorsun? Nasıl dünkü video? Nasıl dünkü video?
Ne, dünkü video değildi pardon arkadaşlar. Ondan önceki videoda arkadaşlar Sniffer'la birlikte e, böyle buluşmuştuk. Onu şey Rainbow Friends vardı arkadaşlar. Onlardan kaçması için bir kenara koymuştuk. Ve sağ olsun arkadaşlar onu kurtardık. On, on, o videoyu izleyenler bilir onları tabi de. E, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer sırada böyle rengarenk labirentlerimiz var. Labirentlere gireceğiz. Şuralarda bir şeyler var şöyle gözüküyor alttan alttan. Şurada göstereyim arkadaşlar. Burada Ladybug'ımız var gördüğünüz gibi, Uğur Böceği. Burada korkunç komşumuz var turuncu renk. Sarı renkte Niloya'mız var. Aha Niloya var arkadaşlar. Dünkü videoda da Niloya ile aramızı neredeyse düzelttik değil mi Bebek?
Yani şeyini birazcık daha gününü açsak çok hoş olur değil mi anne?
Evet bence de öyle olur. Yeşil yeşil arkadaşlar kertenkele çocuk var. Sonic var.
Sınıfı dur bir dur bir dur bir dur dur. Sınıfı anam of ya anneciğim bu çocuk değil mi ya?
<laughs> Sonic var arkadaşlar mavide. Sonrasında e, Turk yok, Turkuaz'da Sonic var. Mavide Rainbow Friends var. <laughs> Ne yapıyor Sniffer? Pembede arkadaşlar Mommy Long Legs var. Siz olsanız hangisi seçersiniz? Yorumlarda yazın canım ailem. Hadi bakalım, sizleri seviyorum. Dostlarımsınız siz benim, arkadaşlarımsınız. O yüzden like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar sınıfın şerefine. Bakın sınıfı yenim işte.
<laughs> Evet arkadaşlar, Sniffer'ın şerefine arkadaşlar bir o, kaç bin like istiyorsun Sniffer? <laughs> Sniffer ne yapıyor? <laughs> Neyse arkadaşlar, hazırsanız ilk olarak sıra sıra gidelim. Zaten hepsini teker teker gireceğiz. Gel bakalım Bebek Sonic, Sniffer'dan iner misin artık?
Tamam tamam sınıfı duy bakayım şurada bir yerde. Ben ineyim hemen cici.
Bakalım ne var? Oo Bebek Sonic, bunları görmen lazım.
Dedim dedim enişte. Böyle yapın benim ben siz bir şey yapmayın şimdi ne?
Gel gel bak bak ne var burada, bak ne var.
Ne varmış bakayım ben indim. Sınıfı da orada.
Tamam Sniffer da burada, tamam gördüm. Hoppala, nasıl Bebek Sonic, çok havalı olmadık mı?
Vay canına beni bak beni ben nasıl uydum. Aman uydun mu?
<laughs> Birazcık havalı oldun, tamam hadi gel. Şunu dur dur, sakın sakın bu lavlara düşme. Bu lavlar direkt tek atıyor Bebek Sonic. Şöyle onun içini.
Hoppana baby, oh my god baby, hoppana baby.
Oo Bebek Sonic Pro'su neye bakıyorum da valla. Helal olsun. Aa! Bebek Sonic beni niye öldürdün ya? Ben seni öldürdüm mü?
Neyse de iyi mi dinlesin bakalım.
Güzel değil Bebek Sonic. Yürü sen önden, şöyle bakalım Bebek Sonic gidiyor arkadaşlar. Bebek Sonic'i de şöyle vuralım arkadaşlar. Hoş şuradan şöyle kaçtık arkadaşlar Bebek Sonic'ten de. Bebek Sonic ben seni görüyorum.
Ana görecektik mi ne? Ne de bak seni aman Allah'ım ne de bak senin benim benim.
Merhaba, hoş geldiniz amca. Bebek Sonic hoş geldiniz. Bana yardımcı olabilir misiniz acaba? Ben burada... Aa, Bebek Sonic öldü.
O hak etti zaten. Boş ver Ladybug. Ne oldu?
Buradaki ağlardan kurtulamadım bir türlü. Yardım eder misiniz amca lütfen?
Tamam tamam ederim tabii ki de. Gel bakalım Ladybug. Şöyle gidelim bakalım. Açtık burayı da, burayı da açtık. Tamam. Ladybug gel buradan çıkabilirsin.
Teşekkür ederim Enes amca.
Rica ederim rica ederim. Bu kapıda. Aa geri geldik. Tamamdır. Aa Sniffer da burada. Bebek Sonic nerede?
Bir de bu diyeyim seni aman Allah'ım baby.
<laughs> Tamam. Şimdi ise korkunç komşuya giriyoruz arkadaşlar. Teker teker hepsine gireceğiz. Siz yorumlarda tahmin edin arkadaşlar. Sizce hazine hangisinde? Yorumlarda yazın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Dur bebek sonic. <gasps> Bebek sonic var ya oğlum bak sen sen var ya çok kaşınıyorsun bebek sonic. Neyse arkadaşlar burada böyle yürü, böyle sürünerek gitmem gerek. Çünkü burada lazerler var ve lazerlere ölebilirim arkadaşlar. Onun yüzünden şöyle şöyle gitmem gerek. Bebek sonic şöyle bir git bakayım, yürü bakayım.
Anam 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 oy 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 anam burada çok dikenli var ne?
Oh! <laughs> Korkunç komşu.
Ona o enişim sen bitiyorsun. Kayna bakalım bakayım bunu böyle ne bakayım.
Gel lan buraya bebek sonic. Senden öncüm alacağım. Yeter lan. Hep sen beni öldürüyorsun. Aa Enes dur bir dakika elleşme. Al sen git.
Ana ben geri geldim.
Anne beni geri geldim ne enişim ne nasıldı o ne?
<laughs> Kapıdan çıktı bebek sonic. Hadi sıra Niloya da gel gel. Niloya da ne yapıyoruz? Aa burada sandık var. Oo şundan alayım, kazma ve balta aldım bir tane. Bebek sonic sen de al bir tane kazma ve balta. Sniffer alamaz çünkü onun e, baş kolları, bak öyle söylemeyelim de.
Evet enişim öyle şimdi tamam mı? Onu konuları var tamam mı? Sen sus bakalım.
Tamam tamam sus sus. Tamam. Şöyle arkadaşlar burayı kırarak böyle devam ediyoruz. Buraları kıracağız galiba anladığım kadarıyla. Burada kır bebek sonic. Bana niye vuruyorsun?
Kız enişim yine böyle sıkıntı yok. Sıkıntı var mı?
Sıkıntı, sıkıntı yok. Aa sniffer sen nasıl geldin buraya? Oha! Oha! Çok hızlı sniffer arkadaşlar. Buradan şöyle buraları kıracağız. Buraları kırdık. Gel bebek sonic gel.
Geliyorum sinemanı ne kom?
Aha geldik bakalım burada. Aha bir dakika, buradan nereden? Buradan mı? Ha buradan galiba. Gel bebek sonic gel. Şöyle, şöyle. Aa Niloya!
Merhaba Enes amca, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Seni kurtarmaya geldim.
Teşekkür ederim Enes amca, çok sağ ol.
Rica ederim Niloya. Gel gel bas ona. O tuşa basarsan geri dönüyorsun.
Aa cidden mi? Ben de çok korkuyordum basmaya. Aa bastım.
Aa gördün mü? Bak geri döndün. Ha, iyi misin Niloya?
Evet iyiyim Enes amca. Aa, annemler beni evde bekliyor. En iyisi gideyim ben.
Tamam, aramız iyi mi?
Evet Enes amca aramız iyi. Kimse kötü yorum yazmasın. <laughs> Ben seni seviyorum merak etme.
Ben de seni seviyorum Niloya. Hadi bakalım görüşürüz. Kendine dikkat et, tamam mı? Şu odunlar istersen lazım olursa annenlere ver.
Tamam Enes amca görüşürüz. Seni çok seviyorum ben.
<laughs> Ben de seni seviyorum. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım.
Ben de ben de beni de sevin ya.
<laughs> Tamam tamam. Sen de severiz Bebek Sonic.
Anne ne anne anne beni kimse sevmiyor. <laughs>
Bebek Sonic vallahi seni de seviyoruz ya. Arkadaşlar yorumlarda yazın Bebek Sonic'i de sevdiğinizi söyleyin ya. Seviyoruz vallahi billahi Bebek Sonic. Gel şimdi sıra Sonic'te. Ha bir dakika. Kertenkele çocuğa biz girmedik. Kim girdi?
Ben giydim ben yanlışlıkla açtım.
He tamam. Gir o zaman şuradan ya. Allah Allah. Bir de yanlışlıkla açtım diyor. Koşalım. Aa kertenkele çocuğu. <gasps> Kertenkele çocuk ne oldu sana? Senin burada ne işin var? Kim yaptı?
Enes amca hiç sorma ya. Ben burada kaçayım derken tuzağa yakalandım bu tuzağa.
Aa tamam gel gel. Kertenkele çocuk. Buradan çıkabilirsin. Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz.
Tamamdır Enes amca, görüşürüz.
Hadi bakalım şöyle geri dönelim. Hop tamamdır gel Bebek Sonic. Şimdi sıra Sonic'te. Sonic'e girelim bakalım arkadaşlar. Bebek Sonic. Bebek Sonic kaç bin like istiyorsun? Kaç bin like?
E şimdi ben burada toplam oy üç bin lira istiyorum.
Tamam, üç bin like gelsin, ne yapacaksın?
Üç bin attıysa tüvek atacağım.
Hoppala arkadaşlar, hadi bakalım üç bin like gelsin o zaman. Hemen şöyle gidelim bebek Sonic gel.
Dedim şimdi ama o ne anne şimdi buradan çok yaklaştı değil mi ne?
Allah size Sonic ne işi var burada bebek Sonic, vur şunları, vur pat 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 gel lan sen buraya. Gel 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 bir dakika sen gel.
Hayır olamaz. Ee, Sonic'i biz hapsettik. Onu biz yiyeceğiz. O bizim yemeğimiz. Yemeğimizi bırakın.
Bebek Sonic vursana şunları bebek Sonic, şöyle şöyle.
E şimdi sen bu sen nasıl? Sen o ne o bu ne nasıl oluyor? O ne sen mi bana vuruyorsun ne?
Yok bebek Sonic, ben nasıl vurayım sana?
Ee tamam o zaman.
Tamam gel bebek Sonic, vur vur şunları vur. Vur vur bebek Sonic, vur vur. Katananla vursana bebek Sonic.
Katınım katınımı unuttum ben. E, sandığın içine koymuştum beni şimdi ya.
<laughs> Bebek Sonic. Tamam vur. Sniffer geç şuradan. Ha, sana bir şey olmasın. Şöyle arkadaşlar vuralım şöyle şunları şöyle bir güzel vuralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir güzel vuralım.
Evet şöyle bir güzel günüm bu benim şimdi.
<laughs> Bana ne vuruyor bebek Sonic? <laughs> Tamam dur dur dur. Tamam. Sonic dostum.
Ay dostum oğlum ne yapıyorsunuz burada?
Sen ne yapıyorsun dostum ya? Yine tuzağa düşmüşsün. Yine seni hapsetmişler.
Sorma dostum, bu sefer cidden benim hatamdı ya. Bilerek gittim sana tuzağa girer gibi girdim ya, of ya.
Tamam dostum, bir şey olmaz.
E şimdi katman kayası kaçınıyor mu?
Bebek Sonic gel şuraya ya. Saçma saçma hilelerle uğraşma. Tamamdır dostum, görüşürüz.
Bu yeşil canavar kim dostum?
O Sniffer. Bu yeni arkadaşımız bizim.
Evet bu babacığım, o benim canım dostum, onu öyle değil mi, değil mi?
<laughs> Hadi arkadaşlar geri dönelim. Ah, geri döndük. Şimdi ise Rainbow Friends'imiz var. Rainbow Friends'imize girdik. Aha! Matematik sorular. üç çarpı beş. üç çarpı beş kaç bebek Sonic?
Altı.
altı mı? Bakalım. Oo, akıllısın bebek Sonic.
İman ne oğlum bunu bilmem. E, bence, bence çok küçücük çocuktu değil mi?
Aa bir dakika, yedi çarpı bir. E nasıl yedi çarpı bir? dokuz, e, dokuz eksi dokuz iki. yedi çarpı bir yedi. E, eksi iki dokuz. E olmadı.
Anne. E şimdi o zaman yanlışlık var olmalı.
Bence de bir dakika. yedi çarpı bir kaç? yedi. E bu da olmadı. iki. Aa iki iki tamam gel bebek Sonic.
Tem ya nasılmış?
Yani ikiymiş. on beş eksi dokuz, on beş eksi dokuz, yedi çarpı. Oradaki tabela neydi?
Ne bileyim ben şimdi beni nasıl mı ne ne? Belki onu sonunda bir hatırlamamış gitti.
Tamam. Bir dakika hatırlarım ben onu. Tamam. Ya on eksi beş kaç yapıyor bebek Sonic? dört beş mi? dört mü? üç mü? Ben çok kötüyüm ya arkadaşlar matematiğim. altıymış, gel bebek Sonic.
Tem tem altı mıymış? Helal olsun şimdi sana ne?
Eyvallah bebek Sonic, eyvallah. Oo! Oo! Ne oluyor?
Ölüm buraya.
Bebek Sonic, bebek Sonic, bebek Sonic yardım et.
O şimdi o şimdi altıma kakam kakam çıktı. Ayağımı neydi mi imdat? Yine şimdi yedim.
Bebek Sonic sen onunla savaş. Ben bir dakika bunu hemen şifresini çözümünü bulayım. dokuz dokuz eksi iki yedi yedi ne nasıl bunu, bunu nasıl yazacağız? yedi. Aa oldu oldu. Bebek Sonic kaç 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 çabuk gel bebek Sonic, çabuk gel çabuk çabuk.
<laughs>
<laughs> Bıraktım arkadaşlar bebek Sonic'i orada. <laughs>
İmdat.
<laughs> Arkadaşlar Mommy Long Legs'e giriyorum son olarak da. Bakalım Mommy Long Legs'te ne var. Açtım bakalım arkadaşlar. Şurada. Oo, hazineyi buldum. Bebek Sonic gelmiş arkadaşlar. Hemen ben şu hazineyi çalayım şöyle. Bebek Sonic vur vur vur. Sen ona vur. Sen ona vur. Sen ona vur. Şuna şöyle.
Ana ay şimdi ay bakayım ne var? Ana ay çiçeğiymiş lan. İmdat.
<laughs> Bebek Sonic arkadaşlar güzel bir kazık yolladım. Kaçıyorum, arkamda arkamda kaçıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Mommy Long Legs de Bebek Sonic'in arkasında. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone olmayı. Size çok seviyorum. Yanında çıkan iki tane güzel video var. Onlar tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.